Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün popüler bir web framework'ü olan Django hakkında konuşacağız. Django, Python programlama dilinde geliştirilmiş ve web uygulamalarını hızlı ve etkili bir şekilde oluşturmayı amaçlayan açık kaynaklı bir araç setidir. Django Model View Controller, MVC tasarım deseni ile uygulamalarınızı model, görünüm ve denetleyici olarak organize etmenize yardımcı olur. Object Relational Mapping, ORM sistemi sayesinde veri tabanı işlemleri daha kolay ve anlaşılır hale gelir. Ayrıca güçlü bir URL yönlendirme sistemi ve kullanıcı arayüzü tasarlamak için şablon sistemini içerir. Django'nun kullanım alanları oldukça geniştir. Web uygulamalarının yanı sıra veri tabanı ilişkilendirme, API geliştirme ve hızlı prototip oluşturma gibi birçok farklı alanda kullanılabilir. E-ticaret siteleri, içerik yönetim sistemleri, sosyal medya platformları gibi pek çok web projelerinde Django tercih edilmektedir. Django kullanmaya başlamak oldukça basittir. İlk adım olarak Python ve pip, Python paket yöneticisi, yüklü olmalıdır. Daha sonra terminal veya komut istemcisine şu komutu yazarak Django'yu yükleyebilirsiniz. Pip install Django. Sonuç olarak Django web geliştirmeye başlamak için güçlü bir araçtır. Kapsamlı dokümantasyonu ve büyük bir topluluğu vardır. Bu nedenle projelerinizi geliştirmek için bolca kaynağa erişebilirsiniz. Unutmayın, Django'nun büyük ve aktif bir topluluğu var. Yani sorularınıza hızlıca cevap bulabilirsiniz. Umarım bu kısa yolculuk Django'nun dünyasına bir giriş yapmanıza yardımcı olmuştur. Django ile web geliştirmenin keyfini çıkarın ve kodlamada başarılar dilerim. İyi seyirler.
Certified, you know I'm gang, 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 gang. Drop the top and blow the brain.